Ben DemocuBaşı. Amacım dünyadaki tüm demo oyunları oynayıp yorumlamak ve 10 üzerinden puanlamak. Hazırsanız harekete geçiyoruz. Oyunumuzun adı Lifted. Bu oyunu Reddit'te gördüm ve çok ilgimi çekti gerçekten. Bir platform oyunu, mizahi yönü yüksek. Karakter modellemesi de çok enteresan bu arada. Rayman diye bir oyun vardı Ubisoft'un. Sanki onu biraz örnek almış gibi. Bu kolları, bacakları vesaire yok ya. Onda da öyle. Bu tarz 2.5D deniyor sanırım bu tarz oyunlara. 2.5D tarzında bir oyun. Önce bize buralara tırmanmayı öğretiyor. Double jump'ımız var. Güzel. Ne aldım ben abi? Piece of Rosetta Stone. Çok akıcı gidiyorum bu arada. Hiç bozma beni. Bu arada Reddit'te tam buraya tırmanmayı öğrenecek. Reddit'te oyunun yapımcısıyla görüştüm. Dedim oyununuz çok güzel duruyor. Bu oyuna dedim Türkçe dil desteği de getirebilir misiniz acaba dedim. Bizim Türk oyuncular tarafından çok sevilir ve çok tercih edilir bir oyun olur dedim. Çünkü potansiyel var dedim. O da çok sevindi. Neden olmasın tarzında sıcak bir yaklaşımla cevap verdi. Türkçe oyuna her zaman tam destek abi. Ya her ne kadar İngilizce ya da farklı diller biliyor olsan da, tamam mı? İnsanın kendi ana diliyle oynaması her zaman daha keyifli oluyor. Ne kadar bilirsen bil. Dayı sen ne işe yarıyorsun tam olarak? Yani neye hizmet ediyorsun? Ben kendim yolu bulabiliyorum zaten. Abi Prince of Persia mısın acaba? Çok güzel. Oh, az daha gidiyordum ha. Gittim bu arada. Oyunun akıcılığı çok iyi ya. Güzel. Evet, tırmandı. Ben nereye kadar çıkacağım böyle bu arada? Dayı madem böyle bir şeyim var, beni niye yanına almadın? Beni uğraştırıyorsun bedavadan. Ah, oh iyi oldu. Aynen kardeşim, aynen. Bu ne? Oo, güzel, tamam. Hookumuz da var abi, kancamız da var. Ay düşüyordum. Şunu nasıl alacağım? Ha dur, şunu alacağım, bekle. Tırmandım, zıpladım. Oyunun çok tatlı bir oynanışı var ya. Aşırı akıcı. Yani sanki aşina olduğum bir oyunu oynuyormuşçasına oynuyorum. Bu biraz da tabii benim muhteşem gamerlığımla alakalı da bir şey olabilir. Lan düşeceğim ha, hava atacağım derken. Tırmandı. Güzelsin. Gitgide zorlaşmaya başladı bu arada bu. Güzel güzel, neredeyse geldim. Bu arada kamera döndürmeleri falan otomatik kendi yapıyor. Yani mouse ile herhangi bir işiniz yok. Bu kim lan? Şey mi bu? Alaaddin'deki cin mi abi? Çok tatlı grafikleri var oyunun ya. Bu Arap mı lan bu adam?
Maşallah maşallah.
<laughs> Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Sen rahat ol bebeğim. Buralar bende. Şimdi aşağı atlayacağım ve kapı açılacak mı? Oo, çok iyiydi bu arada. Burada ne yapacağız abi? Ha yukarıda. Ha şu taşı aşağı. Okey tamam. Burada ne var? Bir dakika şimdi. Nerelere geldim ben ya? Tırman. Güzelsin. Oy. Öldük mü şu an? Ben neredeyim abi? Ha tam buradayım. Abi 2 metre yerden atlayınca ölüyorsun. Minarenin tepesinden atladı, hiçbir şey olmadı. Oo, mekana bak.
Köprüyü aktive eden şeyler şu sağ ve sol üstteki. Sağ ayrı sola ayrı tırmanacağım anladığım kadarıyla. Evet, şuradan mı başlayacağız tırmanmaya? Bak şimdi aşağıda aklım kaldı ama ya. Aşağıda ne vardı acaba? Burası ne? Ha, şurada tutunamıyor muyum? Şu tepedeki iplere... Tamam şimdi anladım olayı. Şu gerideki şuradan tırmanacağım. Bir şeyler olacak buradan. Bakayım burası ne? Burası boş. Evet şimdi buradan nasıl gideceğiz? Hop, dur dur. Güzelsin. Evet tırmandı, zıpladı. Nereye geldim ben? Ha tamam. Şimdi az önceki iplere geldim ben değil mi? Oy. Çok güzel. Şimdi ben buradan karşıma atlayacağım. Aa, şuna da aynı zamanda ona da tutunmam. Bir dakika. Buralar böyle değildi. Az önce deprem oldu çünkü. Tamam. Yıktım burayı az önce çünkü. İzle. Yok daha sert olmam lazım. İvmeli gelmem lazım oraya. Yumuşak geldiğim için olmadı. İzle beni. Biraz daha aşağıdan. Evet bu. İzle. Aha bir tane vurdum bak gördün mü? Aynen bir daha yapınca olacak. İzle beni. Aynen öyle kardeşim benim. Şimdi tepeye. Çok güzelsin. Şimdi köprünün ilk kısmını aktif ettim mi? İlk kısmını açtım baba. Şimdi sağ tarafta da aynı muhabbetleri yapınca köprünün diğer tarafı açılacak. Ve artık tabii karşıya geçebiliyor olacağım. Wow, bak sen. İniş yolu yaptın bana. Tamam temiz. Selamünaleyküm dayı. Abi bir dakika grab diyor. Tamam. Şimdi karşıya atlayabilirim herhalde. Bir dakika. Şu taşı kullanabiliyorum galiba. Tamam güzel. Devam ediyorum. Çok güzelsin. Atladık. Mükemmelim ya. Ha şuraya. Evet. Bir tane daha. Soldan. Ne yapmış oldum? Ha, şu aşağıdaki yolu yaptım ben şu an değil mi? Şimdi buradan geri tekrar aşağı ineceğim ve oradan dolanacağım. Bu taşları, bu delikleri kim kazıdı abi? Tek tek. Resmen tırmanalım diye adamlar şey yapmış. Hususi değişmiş oraları. O nereye gittim lan ben? Ah. Şimdi şunu alacağım. Dur, nasıl alacağız lan? Ha. Aldım, bunu açtım. Güzel. Bununla da şuraya açacağız. Bir dakika. Bunu nasıl yapacağız lan? Şu diğerini beynim yetmedi ya. Acaba şey olabilir mi lan? Dur bakayım bir. Bunu böyle alsam. O açıkken buraya koysam. Üstünden tırmanıp şöyle getirsem bunu. Tamam mı? Bu buradan böyle olsa. Sonra ben burada kalsam. Ben burada kaldım. Heh, tamam tırmandı. Tamam. <laughs> Oğlum siz hayırdır ya? Tamam. Basit. Democu başından kaçar mı lan bu? Hey yavrum hey. Diğer köprünün diğer tarafını da hallettim. Şimdi artık karşıya geçebiliriz. Şu iniş yolu çok tatlı ya. Şu bir. Lan dur dur. Sakin. Aa nereye düştüm lan? Tamam güzel. Buradan da buraya atladı. Hadi gidelim dayı. Allah Allah. Bizden önce birileri gelmiş o zaman buraya. O maşallah dayı mı acaba şey yaptı buraları? Talan etti. Bir dakika sincap bir şey gördü galiba. Kara kuş mu? O ne? Lanet olsun. Ne bileyim oğlum nerede? Tiara kim ya? Bu kim abi? Cadısıyla mı? Müslüman cadısıyla. Bızoni. Aa, sen de hanımcı çıktın ha. Hanım köylü. Boş yapma.
Bu ne abi? Thanos yüzüklerim var elinde onun. Aha, güç taşını kullandı. Aha. Bizim sincap aldı şey. O Tiara dediği şey galiba. Hadi canım. Oo oğlum bak. Cadı sıra dedim ya. Hugo'ya döndü oyun lan şu an. Şu an Hugo zıplayacağım mı? Evet, zıplayacağım bu arada. Rahatta kal reis. Eğileceğim galiba. S'ye bastım. Tamam, güzel. <laughs> Oğlum lan. Uuu, son anda eğileceksin, eğileceksin, eğil. Tam doğru anda eğilip zıplamam lazım. Sürekli eğilip kalmıyor ya da uzun zıplayamıyor çünkü. Zıpladın. Güzelsin. Bir daha zıpladın. Bir daha. Hayır. Kırıldı. Hayır. Aha. Oğlum dayıdan koptuk. Biz ayrıyız, o ayrı. Düşme. Son anda. Hayır, hayır. Uf. Geliyorum. I got you. <laughs> Oh, müthiş ya. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş bir oyun ya. Çok keyifli, inanılmaz bir potansiyeli var oyunun. Şu ana kadar, bugüne kadar kanalımdaki en çok yükseldiğim oyun olabilir. Bu yüzden en yüksek puanı şu an buna vereceğim. Bu ne, bitti mi oyun? Demo yazdı ama. Bu ne abi? Tamam, başa döndü. Okey. Arkadaşlar oyunu çok sevdim. Gördüğünüz gibi bayağı keyifli bir oyun. Türkçe altyazısı çıkarsa, yani Türkçe dil desteğiyle çıkarsa o aralardaki ara sahnelerdeki mizahi kısımlara daha çok adapte olabiliriz. Daha rahat olur bizim için. Umarım oyun yapımcısıyla konuştuğumuz gibi Türkçe dil desteğiyle birlikte çıkar oyun. 2026'da falan çıkacakmış galiba bu oyun. Her neyse, çok bayağı beğendim oyunu. Bayağı keyif aldım oynarken. O yüzden bu oyuna puanım 10 üzerinden 9. 9 puan veriyorum bu oyuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı beğenmeyi bu arada. <laughs> Videoyu değil. Kanalı beğenip videoya abone olun. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.